Selamünaleyküm. Açmış olduğumuz ilk davanın duruşma sahnesini canlandıracağız. Beni şu anlık sizin avukatınız olarak düşünün. Karşımızda da hakim var. Evet, başlıyoruz. Annesine bile olan güvenini kaybetmiş bir kitleye karşı çalışıyoruz. Bunun farkındayız. Avantaj ve fırsatlar yağmuru altında işlenen suçlardan bahsediyorum Sayın Hakim. 1. Gününde sözleşme imzalatılmıştır, bu suçtur. 2. Gününde senet imzalatılmıştır, bu suçtur. 3. Maket üzerinden satış yapılmıştır, bu suçtur. 4. Gününde peşinat alınmıştır, bu suçtur. İşlenen bu 4 suç sebebiyle bu sözleşme adi sözleşme sıfatına düşmüştür. Biraz önce Muzaffer Bey ile birlikte el kaldıranların davası kazanıldı. Hayırlı olsun. Müvekkilimize kat irtifakı tapusu verilmiştir. Fakat yargılamanın kat mülkiyeti kanununa göre yapılması mümkün değildir. Nedeni şu: müvekkilimiz orada devremülk imajı çizilerek sunum yapılıp devremülk sözleşmesi imzalatılmıştır. Devremülk kanununda muayene şartı sözleşmede belirtilen süredir. 8-15 Haziran, yani 7 gece. Müvekkilimiz orada sadece 2 gün kalmıştır. Muayene şartı yerine gelmemiştir. Biraz önce Sebahattin Bey'le birlikte el kaldıranların davası da kazanıldı. Hayırlı olsun. Kıbrıs gazisi olan adamın arabasını, evini ya satış yaparsın, tamam arabasını aldın, evini almak nedir, fındıklığını almak nedir ya? Yani bir insan bu kadar bitirilemez sayın savcım, bunlar madde bağımlısı dedik. Sayın hakim, dava dilekçemize dikkat ederseniz bu şirketin kurmuş olduğu diğer 4 tane paravan şirket olan ve paraların, tapuların, peşinatların, senet tahsilatlarının, aidatların hepsinin ayrı ayrı şirketlerde toplanması, dava açan insanların paralarını geri alamaması için kurulmuş olan şirketler de var dava dilekçemizde. Onlara da icra kararı vermenizi talep ediyoruz. Avukat burada çıldırır. Hayır, bizim o şirketlerle bir alakamız yok. Biz kazanılmayacak dava açmıyoruz. Para tahsilatı yapamayacağımız davayı da açmıyoruz. Ha, ama adam. Evet. Ama mağdurun başında aidat belası vardır.
Başkanım tamam ben para istemiyorum ama bu beladan beni kurtar. Tamam abi açarız. O başka. Kredi borç batağına düşürdüğünüz, bu sebepten dolayı ablasından almış olduğu, bozdurmuş olduğu bileziklere kadar bitirdiğiniz adamın size yazmış olduğu intihar mektubunu okuyorum. Sevgili ailem, annem, ablam ve yeğenlerim, sizleri çok seviyorum. Sizlere layık biri olamadım. Kendi halinde bir yaşam sürerken Sasu yönetiminden gelen bir telefonla hayatımın nasıl alt üst olduğunu, paramın, kredi kartlarımın, akrabamın ve annemin asla satılmasına izin vermediği ilgili arsanın dolandırıcı firma Sasu ve çalışanları, isim veriyorum, Olcay, altında telefon numaran da yazıyor. Ve Burcu Yılmaz tarafından çok para kazandırılma vaadiyle dolandırıldım. Bankalara borcum var, işin içinden çıkamıyorum. Artık yüzlerinize bakamam. Anacım seni çok üzdüm. Hakkını helal et. Yeğenim Bahar, senden borç aldım, ödeyemedim. Evim sana kalsın miras olarak. Hoşça kalın tüm dostlarım, hakkınızı helal edin. İsmini söylemiyorum. Siz biliyorsunuz, davasını nasıl açacağımızı tahmin bile edemezsiniz. Biz davayı açmadan aklınızı başınıza alın. Müvekkilimizi dolandırdığınız 2 milyon 300 bin lirayı derhal ödeyin. Yoksa haksız kazanç sebebiyle insanları dolandırdığınız paralarla dinlemiş olduğunuz o materyalist müzikler yerine Mapus Damları türküsünü söyletiriz, buna emin olun.